Nazmi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
<laughs> Allah şükür olsun.
Dur hocam.
Sizi gördük daha iyi.
Şükür, şükür kavuşturana, değil mi?
İnşallah iyi. Evet evet elhamdülillah.
Şükür kavuşturana. Nazmi Bey, aşağı yukarı e, sanırım sizinle geçen sene irtibata geçmiştik.
Evet.
Metafiziksel olduğunu e, tespit ettik. Tabii geçen seneden bu yana yüz yüze görüşme imkanı bulamadık.
Olmadı. Kısmet olmadı.
Evet, bugün Almanya'dayız.
Elhamdülillah.
Hamburg'dayız. Siz de Berlin'den geldiniz.
Evet.
Peki Nazmi Bey, e, metafiziksel olarak e, yani neler çekiyorsunuz? Neler var hayatınızda? Ya da e, gerçekten sizin durumunuz metafizik mi?
Hocam ben çok hocaya gittim. Yani bende büyü olduğunu söylediler.
Hı hı.
Musallat işte onu şey yapmadım bir türlü. Es çok eski oluyor işte, takıntı oluyor. Tuhaf hareketler yapıyorum.
Hı hı.
Tuhaf şeyler konuşuyorum. Hareketler yapıyorum. Ondan sonra uyku bozukluğu var. Affedersin tuvaletin üstünde uyuyorum. İşte masanın başında uyuyorum. Yani uyu, yani bir saat, bir saat uyuyorum kalkıyorum.
Sürekli uyuyorsunuz. Uyuyor, uyku, uykuya mı dalıyorsunuz?
Bir saat uyuyorum kalkıyorum. Affedersiniz altıma kaçırıyorum.
Hmm.
Yani söyleme sayıp olmasının altıma kaçırıyorum. Yatağa torun oldu çocuk. Beni kaç sefer uyardı.
Sağ olsun.
Yani
Çocuğunuza güzel yetiştirmişsiniz. Allah razı olsun.
sağ olun, sana olsun.
Ee, yani e, peki cinleri gördün mü hiç?
Ben görmedim, hayır görmüyorum.
Hiç görmediniz.
Görmüyorum.
Peki cinleri görmediniz de peki yani e, size büyüden dolayı gelen bir musallat var.
Evet.
Öyle. Musallatın neticesinde de istem dışı farklı hareketler yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, peki bu durumda kaç seneden beri çekiyorsunuz bu durumu? Yani o hareketleri peki
iki bin yirmi üç, yirmi üç sene. Yani iki bin yılında başladı.
hı hı.
İyice kötüleşti. İyice kötüleşti. Kötüye gidiyor. Hep kötüye gidiyor.
iki bin,
iki bin yılının başına başladı.
iki bin yılın başında başladı.
Evet.
Peki bu durum karşısında iki bin yılında başladı ama size ne tür hareketler yaptırıyorlar ve ne tür bir vesveseler veriyorlar?
Yani abdest alırken mesela abdesti alıyordum, bir yanında alıyordum.
Hı hı.
Birkaç sefer abdest alıyordum. Bıtırlık geliyordu. Namaz kıldığım zaman aklıma, aklıma düşünceler geliyordu.
Hı hı.
Bir abdest, bir namaz tekrar alıyordum, bir, bir namaz daha kılıyordum.
Evet.
Beni bıktırmaya çalışıyorlardı. Biliyordum bunu ama ben iradem zayıf olduğu için karşı koyamıyordum. Yani böyle başladı. Ondan sonra aşırı mı gittim, ne yaptım ben bilmiyorum, anlamadım ki ya.
Sizi günahlara sevk ediyorlar.
Evet evet.
Günahlar yani ibadetten soğuma gibi.
İbadetten soğudum, acayip soğudum. Cuma zor gidiyorum.
Gözlerinize baktığımda o şeyi görebiliyorum. Peki e, netice itibariyle ondan bu yana uzun zaman geçti. iki binden bu yana uzun zaman geçti. iki binden bu yana çözüm için neler yaptınız?
Ben de ruh, hocalara gittim işte. Hoca var dedi, senin cin var dedi.
Rukiye mi yaptırdınız?
Ruh yaptı bana, okudu.
Tek şey yaptı, bir, bir hoca vardı Berlin'de.
O zaman kilonuz da yoktu.
Kilom yoktu, hayır.
Çok kilo aldınız galiba.
Çok kilo aldım evet.
Hmm. Sağlık durumunuzu iyi görmedim açıkçası.
Evet, hastanede yattım ben, çok hastanede yattım.
Hmm. Yani sağlığınızla ilgili problemler var. Pek ışık göremedim açıkçası. Biraz sağlık yönünden e, sıkıntılarınız var. E, günde kaç tane ilaç kullanıyorsunuz? Kaç tane ilaç içiyorsunuz?
Toplam yirmi bir yirmi iki
yirmi bir yirmi iki tane ilaç mı içiyorsunuz?
kullanıyorum evet. Ama sadece psikolojik değil, bunun için tansiyon var, kalp var, kolesterol var, şeker var.
Hmm.
Hep kilodan dolayı çıktı bunlar. Kilo verip
Kilodan dolayı. Kilo vermekle ilgili bir çalışmanız var mı?
ben veremiyorum hocam. Benim, benim, benim iradem çok zayıf.
İrade zayıf. Bir de e, sanırım e, sanırım omuzlarınıza e, bu musallat çöküyor.
İrade acayip zayıf yani. O, evet, o da var.
Bunun neticesinde de bir şey yapmak istemiyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Yani kalkam yapamıyorum hayır.
İbadet ederken de sanırım e, vesvese veriyorlar.
Çok o acayip oluyor.
Peki e, vesvese veriyorlar derken haşa Cenab-ı Allah'ı sorguluyor musunuz?
Ya aklımdan yani geliyor öyle şeyler geliyor.
Hmm. Yani e, inanma, etme, niye böyle, niye şöyle gibi bir takım e, şeyler veriyorlar değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Aps, ap, ap, apsak düşünceler yani dile alınmayacak kelimeler geliyor.
Dile alınmayacak kelimeler geliyor.
Dile alınacak kelime. Ben diyorum bu diyorum besli aldırma diyorum. Ve ben de son zamanlarda da şöyle oldu ki aklıma bir şey geliyor. O iyi şey iyi şey olmuyor, kötü şey oluyor. Hayatta bir o kötü şeyler oluyor, negatif oluyor.
Hmm. Evet.
Ya bu negatifler oluyor. Ya bu çoğal, çoğalaşmaya, çoğalaşmaya başladı.
Negatifler.
Beni sanki bir şey böyle itiyor beni böyle.
Yani şöyle size, peki büyü yapıldı ama e, karnınıza e, çok büyük bir şişlik var. Siz bu büyüyü yediniz.
Yedim evet.
Çünkü yediğinizden beri de e, kilo alma hissiyatı değil de karnınızda o zamanlarda, tabii şu anda kilolusunuz, karnınız şiş görünebilir ama o zamanlarda da e, yavaş yavaş karnınızın şiştiğini, yemek yemeseniz bile e, çok e, gaz olduğunu ve netice itibariyle de e, sizi e, germiş ve kasmış durumda galiba, değil mi bu durum?
Evet. Evet.
Peki e, doktorlara gittiniz mi? Doktorlara gittiniz mi?
O ben doksan birden beri psikoloji kullanıyorum hocam.
doksan birden beri psikolojik ilaçlar kullanıyorsunuz.
doksan birden beri kullanıyorum. Ben ilk evlen, evlendiğimde bundan bunun öncesi de var. Ben e, eşimin dayımın kızı oluyor. Bize büyü yapılmıştı. Karı koca olamıyorduk. Ben de eşimi görünce domuz düşman görmüş gibi oluyordum.
Hı. Oo, geçmiş olsun.
Dövüşüyordum, kavga ediyordum.
Hı.
Hoca burada hocaya gitti. Babam falan burada. Rahatsız, el, babam beni dövüyordu. Ben otellerde yattım, arkadaşta kaldım. En sonunda eşim dayanamadı.
doksan birde yani.
O doksan, doksan, o zaman evlendikten sonra eşim ondan sonra Türkiye'ye gitti.
Hı. Hı.
Daha bunlar dünyada yoktu.
Peki özel hayatınızda da büyük sorunlar yaşadınız.
Evet.
E, eşinizden ayrıldınız.
Ayrıldım evet.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
E, eşinizden ayrıldınız ama e, sanırım siz gene bir eşinizden sonra hiçbir e, insanla, yani ilk eşinizden ne zaman ayrılmışsınız peki?
dokuz, iki bin beş.
iki bin beş yılından bu yana da hiçbir kadınla beraberliğiniz, birlikteliğiniz olmadı. Doğru mudur?
Ayrılmadım. Evet, haramda günah yapmadım.
Olmadı. Ama tabii e, harama e, yeltenmek için size çok vesvese vermişlerdir.
Acayip veriyor. Oo, içki istiyor bana. İç, içki iç, geçer. Ona buna imreniyorum. Zina falan.
Hı.
Ama içki çok şey yapıyor.
Hmm. Peki e, ama siz bunu yapmadınız. Bravo.
Yapmadım, yapmadım.
Nefsinize en iyi şey, nefsinize hakim oldunuz.
Evet.
E, çünkü yaralısınız. E, çünkü bu kronik olarak da metafiziksel olarak size rahatsızlık olduğu, olduğu gibi de e, ne oldu? Bir, bir, bir dünya psikolojik, psikolojik ilaçlar kullandınız. E, size bir müthiş bir derecede bir e, kilo e, aldırttırdı. E, ve eliniz kolunuz bağlandı. E, netice itibariyle özel hayatınızda da bir gelişme olmadı.
Yok.
Özel hayatınızda bir gelişme olmadı.
Hocam ben hep kaybettim. iki bin yılının başından beri ben hep kaybediyorum.
Hı.
Ben de bir artış yok. Hep minus. Hep çöküyorum böyle. Hep çöküyorum.
iki bin bir yılından beri.
iki bin yılından beri ben ben kendime bir artış göremiyorum. Her şeyi kaybettim ben. Eşimi kaybettim, çocuklarımı kaybettim, işi, işimi, kilo, sağlığımı kaybettim. Şimdi hep kaybediyorum ben. Hep böyle kötü şeyler beni buluyor, negatif şeyler. Hep kaybettim ben.
Hı.
Yani bir başımı şöyle dikip de şöyle düz bir o rahat, yani hep kaybediyorum ya.
Genel olarak evde hep e, oturuyor musunuz?
E çok oturuyorum ben. Sigaranın başına içiyorum, saatlerce sigara içiyorum.
Sadece sigara içiyorsunuz.
Sağ sigara, çay, sigara, üç, üç paket sigara içiyorum ben.
Sigara, çay. Yemekle aranız nasıl peki?
Yemek geceleri bazen et, et yemeğini çok yiyorum, böyle tavuk falan çok yiyorum.
Tavuk falan çok yiyorsunuz. Et yemek, et yemekleri falan çok çok yiyorsunuz.
Yiyorum evet. Düzensiz yiyorum.
Hı.
Bekarım, gece yiyorum.
Yalnız yaşıyorsunuz galiba.
Yalnız yaşıyorum evet.
Hı. Peki bunun neticesinde de böyle gördüğünüz çok anormal rüyalar var mı?
Oluyor bazen evet.
Mesela ne tür rüyalar var?
Bazen güzel rüyalar da görüyorum.
Güzel rüyalar görüyorsunuz.
Güzel rüyalar görüyorum.
Şöyle bir şey oluyor mu? Yani istemedikleriniz e, birden oluyor, istedikleriniz olmuyor. İstemediğin şeylerle karşılaşıyorsun ama onu da görüyorsun. İstemediğin şeyleri görüp direkt karşına çıkıyor mu? Aa bu oldu bak istemiyorum ama oldu gibi.
Rüyamda mı?
Normal hayatta.
İstemediklerim,
İstemediklerinle karşı karşıya geliyor musun? Yani istemediğin şeylerle sürekli karşı karşıya gelmek.
istemediğim şeyler sürekli karşı karşıya. Karşı
Ya da ya da şöyle söyleyeyim ben. Yani bir şeyi canlandırıyorsunuzdur beyninizde. Onun direkt olması.
Olmuyor.
İyi yönde olmuyor ama kötü yönde.
Olmuyor. Kötü yönde oluyor.
İşte onu anlatmaya çalıştım. Yani kötü yönde bir şey canlandırdığınızda sürekli karşınıza çıkıyor mu?
Kötü bir şey canlandırmak. Kafanızda.
Ben çok dua ediyorum. Sadakayı çok veriyorum. Çok her gün sadaka veririm.
Sadaka veriyorsunuz. Bravo.
Çok çok sadaka veririm. Gün her gün, günde belki üç dört sefer sadaka, sadaka kurtarmaya batıyorum.
Hı hı hı.
Duayı çok ediyorum.
Evet.
Yani sadaka çünkü belayı def ediyor.
Tabii ki. Küçük sadaka da olsa belayı def eder.
Evet. Ondan şey yapmak için yani korunmak için işte.
Hı hı.
Allah koruyor herhalde beni. Allah, Allah, Allah Rabbim koruyor işte.
Ee, seanslar gördünüz. Ee, size rukyeler yapıldı. Ee, bu rukyelerin e, şeyinde de bir netice alamadınız galiba, değil mi?
Alamadım yok.
Tabii Kur'an e, okunması her zaman iyidir. E, yani inancımızın e, gereği de e, Kur'an okumak e, evde hem melekleri çağrıştırır, şeytanları gönderir ama her ne kadar da olsa metafizik olarak e, e, o alemdeki isimleri bilinemediği için de e, ne olur? E, gene, gene tekrarından gene geri gelir. Sanırım siz bir dönem ufak da olsa rahatlamalar yaşadınız ama netice itibariyle de bu size geri döndü. Benim sizdeki bu gördüğüm ve e, sizdeki teşhis ettiğim olay açıkçası, yani sizin bu hikayeniz aslında çok e, zor bir hikaye. Nasıl, nasıl? Yani doksan birde bir e, eşinizle ilgili bir şeyler yapıldı aranıza. E, sonuçta, sonuçta da sürekli kavgalar, gürültüler neticesinde de ayrılmalar yaşadınız. Bu ayrılmanın neticesinde de hiçbir şey yapamadınız. Eliniz kolunuz bağlı, ne iş olarak, yani hiçbir işe, hiçbir iş yapmadınız.
İş yapamam.
Ne iş olarak ne de e, yani maddi olarak sürekli gerilemeler oldu.
Evet, o, evet.
Maddi sıkıntılar çektiniz ama zaten iş yapamadınız. Neticesinde de maddi sıkıntılar çekme var. E, çalışamadınız. Çünkü sonuçta iki bin yılında da gençtiniz, yaşınız da gençti.
Yok. Gençtim, gençtim.
Hala da yaşınız genç ama netice itibariyle de e, yani değiştiren bazı faktörler oldu. Seans yapılmayı bekliyorsun. Ben de bir an önce seans yapayım diyorum.
Evet. Evet.
Seni, seni, şey, seni şu an senin üzerinden alayım diyorum. Ama zaten şu an iyisin de bir şey yok.
<laughs> İyi böyle.
Bak buraya gelirken kaçtı gitti. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Şu an çok rahatsın.
Evet.
Kaçtı gitti, bir şey yok. Ama inşallah onu çağıralım. İsmini belirleyelim. Gönderelim artık. Bitsin. Bu peri, peri diyoruz biz buna. Bunun ismi e, az sonra belirleyeceğim.
Evet.
Lakin peri e, cinlerin dişi anlamına geliyor.
Ha.
E, zaten eşinden ayrılmak için yapıldığı için bir dişi, dişi peri musallat oluyor. Ki zaten günahlara sevk etmeye çalışan, sizin kısmetinizi bağlayan, hiç evlenemeyen, hiç işlerle ilgili süsel olmayan ve hayalinizde sürekli kadın düşündüren, yani zaten düşünüyorsundur yani.
Evet, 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 evet.
E, e, bu e, had safhada olan ve hiç evlenmeyen ve hiç zina da yapmadınız. Bravo.
Evet.
Maşallah. E, Ve inşallah bu hikayenin sonunu da hep beraber e, izleyelim, görelim. Bakalım inşallah sonucunda neler çıkacak.
Hocam iki bin yılında bana kim yapmış acaba iki bin yılında?
Biz kimlerin ne yaptığına girmiyoruz.
Bana söyledi bir hoca bana diyor, burada yürürken yapan bir hoca bana söyledi.
Ee, hmm.
Hani en yakın yapmış bana.
Siz bir de çok çabuk güveniyorsunuz değil mi?
Adama inanıyorum artık ne yapayım?
Yok, her, her denilene inanıyorsunuz ve çok çabuk güveniyorsunuz.
İnanıyorum yani. <laughs> Böyle böyle.
Çocukluğunuzdan beri bu şekilde. Aslında bu sizin e, karakterinizde var, huyunuzda var. Yani bunun metafizikle bir ilgisi yok. İyi niyetlisin yani, yani insanlara yardım etmek ama çok çabuk güveniyorsun. Hemen bir şey anlatıldığında çok çabuk güveniyorsun.
Evet evet aynen aynen. Aynen.
İnşallah umarım e, bu karakterinle ilgili mesela para da olsa hemen çabuk yiyorsun yani.
Evet, aynen öyle. Hemen hiç durmaz durmaz.
Durmuyor hiç cebinde. Yani şöyle bir bütün bir bin, bin euro bütün cebinde durduğunu e, uzun zamandan beri göremiyorum yani. Böyle hemen anında bir takım bir yerlere gidiyor.
Yo aynen. Hemen harcayayım. Hemen arkadaşlar sağda solda harcarım ben.
Aynen, evet. Olmamış ama olsun. Herkesin Allah kalbine göre e, versin. Herkes e, kalbinin ekmeğini yer. Umarım bizler de sizin düzelmenize vesile oluruz. İnşallah.
İnşallah inşallah inşallah.
Şimdi seansımıza geçeceğiz. Hem bir yandan çaylarımızı da içiyoruz. Ee, inşallah seansımıza da geçelim.
Evet. Estağfurullah.
Çağıralım onu da. Ee, netice itibariyle de en azından görelim. Şu anda geldi. Bizim gel bize şu anda buraya geldi. Kaçtı gitti. Ama dün akşam sanırım bir e, rüzgar, e, lodos bir şeyler atlattı mı?
Ben mi?
Buraya gelme niyeti niyet ettiğinde.
Dün çok kötü oldum ben ya.
Dün kötü oldunuz, değil mi?
Acayip kötü oldum. Yani ikindi vakti, ikindiden akşam arası dernekteydim. Bizim e, federasyonun derneği var. Cami var, orada oturdum.
Ne güzel maşallah.
Orada öbür işi bayrama takılıydı.
Hı.
Kötü oldum.
Hı hı. Sonra bizim boylamaya mı takıldın?
Sonra sizi taktım. Biraz gittim, gezdim, dolaştım. Biraz kendime geldim.
Hı hı hı. Evet.
Ama çok kötüydüm. Ama çok kötü.
Evet. Ee, etkileşim oldu işte. Ee, gelecektin uzaktayız ya. Şimdi buraya geldim bir şey yok. Şimdi onu çağıralım. Şimdi az sonra onu gönderelim. Gözlerini kapat. İnşallah şey seansını alalım seni. Sar etrafını tamamen. Daireye alın. Getirin musallatı. Getirin, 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 getirin. Büyü yapıldı. Duruma getirin. Çağırın, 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 çağırın.
Daire alın, çember alın. Rahat nefes almasını sağlayın. Hastaya zarar vermeyin. İsim verin bana. İsim verin, isim verin. İsim verin.
Ay. Doğru başta babalar. Ay.
İsim verin.
Ay.
Alın tamamen. Alın, alın etrafındakileri tamamen alın. Bitirin, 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 bitirin. Bitirin, bitirin, bitirin. Alın tamamen. Bitirin, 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 bitirin. Hapsedin.
Ay.
Hapsedin, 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 hapsedin. Tamamen bitirin. Korumada kalın. Korumada kalın. Hapsedin tamamen. Bitirin, bitirin. Korumada kalın. Rahat nefes almasını sağlayın. Korumada kalın. Büyünü vermiş olduğu hasarları alın tamamen. Alın, alın. Bitirin, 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 bitirin. Rahat nefes almasını sağlayın. Tamamen bitirin. Hapsedin.
Tu baba, dede, baba, babam var benim, babam, benim babam var. Benim babam var, babam.
İsim verin. İsim verin. Konuşun, isim verin.
Babalar, babalar var, babalar. Baba var, baba. Benim babam var. Tuğrul taşlara baba.
Alın, konuşturmayın. Bitirin. Tamamen bitirin, bitirin, bitirin. Konuşturmayın. Alın tamamen. Alın tamamen. Konuşturmayın, bitirin. Hapsedin. Bağlayın. Bağlayın, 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 bağlayın. Tamamen kopartın, bitirin. Alın tamamen kopartın, bitirin. Rahat nefes alması sağlayın. Normale döndürün. Bitirin, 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 bitirin.
Karnına gelin. Karnına gelin. Çıkartın. Çıkartın, çıkartın, çıkartın. Tüm azalarını gezin. Normale döndürün. Tamamen bitirin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Korumada kalın. Nereye gidiyorsa takip edin. Yoklamaları kaldırın tamamen. Tamam, rahat nefes alabilirsin, bakabilirsin. Tamam. Yani bayağı bir azgın bir musallat. Gitmek istemiyor, değil mi?
Gitti gitmedi mi?
Gitti gitti. Ama zorla yakaladık yani. Zorla. Vay be. Yani yüzünü sildin ama yüzün gözün de bembeyaz oldu şu anda.
<laughs>
Fark oldu değil mi bayağı? Yüzü bembeyaz oldu.
Rengim, rengim değişti mi?
Bir bak. Değil mi?
Ist mein Geç weiß geworden?
Beyaz değil mi? Yüzü bembeyaz oldu. He? O kadar değişti ki yüzü şu anda. Gerçekten. Öyle değil mi?
Ist mein Geç anders geworden, ne?
Ein bisschen.
Bisschen, ja, und bitte ja.
Evet, hakikaten bembeyaz oldu. Yani simsiyahtan beyaza döndü. Sen biraz birkaç defa daha gelirsen bembeyaz olur çıkarsın.
Gerçekten e, çok azgın bir ve yaşı da bayağı vardı.
İnşallah inşallah.
Onu hapse atıldı şu anda. E, hiçbir insanın öldürme yetkisi yok, yalan yani. Zaten öldürme yetkimiz olsa senelerden beri öldürürüz ya. En azından biz de kurtuluruz, herkes kurtulur. Amacımızın e, parasal döngüden olmadığını anlar insanlar inşallah. Parasal döngü ya da bir şeyleri aman aman çuvalla para götürmek değil. Amacımız e, faydalı olabilmek.
Evet.
Her geçen sene tüm dünyada araştırma yaptığımız gibi sendeki musallatın da ne olduğunu öğrenmek. öğrenmek. Arap kavminderdi. Ee, e, iki bin yılının daha öncesinde var.
Bu iki bin yılında mı gelmiş bana? Önceden gelmiş.
Eşine yapılanlar Arap kavmi, çünkü yapan bir Arapmış. Arap bir hocaymış.
Allah Allah.
Evet. Ee, sanırım o da Almanya'da bir yerdeymiş yani. Şeyde değilmiş, Türkiye'den değil. Ee, onu aldık. Yalnız yoklamalar olacak. Etrafındayız. Yoklamalar olacak. Kendini şu an nasıl hissediyorsun?
Şu anda iyi.
İyi derken yani iyi mi kötü mü? Ne hissediyorsun kendini şu anda? Bir hafif hissediyorsun ama değil mi?
Beraber hissediyorum.
Nefes alışın bile değişti yani.
Evet evet.
Ellerin kollarında böyle bir yani sanki böyle bir rahat, relax.
<laughs> Var var, rahat rahat.
Var değil mi? Öyle bir rahatsın yani. Gerçekten. Yani bunu bizim için değil.
Ama çok korkuyorum hocam, tekrar gelir diye çok korkuyorum. Yani bu, bu, bu anlık, an, an, anlık olmasını istemiyorum.
Korkma. Etrafındayız. Bu korkuyu yenmen lazım. Şu anda yok.
Ben tam düzelmek istiyorum.
Anlık olmaz. Tam etrafındayız şu anda. Anlık olması mümkün değil. Etrafındayız. Bunun giriş yapması mümkün değil. Sadece dediğim gibi lütfen Samsun'a geldiğimde sizi bir doktora yönlendireceğim. Bizlerin metafiziksel olarak e, rahatsızlıkları düzeldiğinde vesaire bir şey olduğunda e, biz doktora yönlendirdiğimizde o doktor bizim bizim gönderdiğimiz hastaları daha iyi çözümleyebiliyor. İnşallah sizi gel- geldiğimizde yönlendirelim ona. O da size iyi gelir. Hem kendi yerimiz de var. Sizi ağırlamış oluruz.
İnşallah inşallah.
Ee, maddi manevi önemli değil. Zaten maddeten e, çok zorluklar çekmişsiniz, çekiyorsunuz. Dolayısıyla inşallah oraya geldiğinizde de ne gerekirse elimizden geleni yaparız. Psikolojik olarak ilaçlarınızı değiştirmeniz gerekir. E, dozajınızı düşürmeniz gerekir. Çünkü o kadar ilaç insana e, cinlerin e, e, yani göstermesi bile halüsinasyon gösterebilir. Tabii bizim e, ilaçlarla ilgili konuşmaya yetkimiz olmasa da tecrübelerimize dayanarak söylüyorum. İnşallah e, bunu da neticelendirmiş olur, artık bitirmiş oluruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok.
Hı?
Şu anda nasıl yapmak? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Hareketler yap, yaptırıyorlar değil mi?
Evet, yapmak istiyorum.
Hı hı.
Böyle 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 aslında böyle böyle yapmak.
Sürekli bu şekilde. Bu şekilde yapmak.
Evet aynen.
Hı.
Bu niye, niye diyorsun?
Ee, yönlendiriyorsun şu an. Seninle biraz e, oynayacaklar. Makine ayarlarından oynayacaklar biraz.
<laughs>
<laughs> O da sanırım üç beş gün olur.
Üç beş gün.
Heh, O hareketler bu şekilde yapmak, e, yönlendirmek. Bir de konuşurken, konuşurken konuşunca da şey yapıyor değil mi?
Ya böyle yapınca insanlar, insanlar böyle, böyle çoğu insan,
Konuşunca da e, biriyle sohbet edince de e, içinde neler geçiyor değil mi?
evet.
Ne şeyler geçiyor içinde. Bu daha önceden de
Sonra o, bu, o kişi giderken onun, onun yanına böyle böyle yapıyorum.
Hı hı.
Bir şey sonra büyü yapıyorum. Ben, ben, bana büyü yaptırıyor bu içindeki bana.
Ee, artık öyle bir azmış ki musallat seni şişirmiş, baymış. Sana şey yapıyorlar değil mi? Hiçbir şey yaramıyorsun. Kendini at bir yerden aşağı. Zaten ne olacak ki?
Yok,
Yaşasan, yaşasan olacak, yaşamasan olacak. Var mı öyle bir şey?
yok hocam Allah aşkına.
Öyle yok değil mi?
O, yok Allah aşkına. O, olur mu derim.
Yok, vesvese yapıyor mu yani o şekil?
Çünkü öyle şey olsa cehenneme gideceğim biliyorum. İnancım, ben, inancım engelliyor.
Yok, inancın değil, o şekilde onların vermiş olduğu. Tabii ki inancının gereği yaşıyorsun.
İna, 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 inancım, inancım engelliyor.
Yani e, hiçbir şey yaramıyorsun gibi öyle bir e, şey veriyorlar, vesvese veriyorlar mı?
Oluyor. Hiçbir şey yaramıyorsun. İşte hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yapamadın. Beceremedin, yapamadın. Ne olacak böyle işte git kendini kafaya vur. Çek kafayı iç.
İç değil mi? He.
Aynen iç, iç, iç. Ne, ne olacak sanki?
Ne olacak?
Boş ver her şeyi.
Evet. Ama e, dediğim gibi e, onların vesveseleri zaten sizi bu duruma getirmiş ama. Bir şey yapamadınız ki de zaten. Doğru mu?
Yapmadı, yapmadı.
Ama inancının gereği de kendine zarar verip intihar etmemişsin. Ama söylediğim gibi Nazmi Bey, kesinlikle en kısa zamanda doktora gitmen lazım.
Tamam.
Onu söyleyeyim, çok önemli. Sağlıkla ilgili. Çok sıkıntılar gördüm. İnşallah umarım düzelir. Ben size geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol.
Umarım inşallah bu durumu aldık, şu an gönderdik. Şu an bir beyaza büründü. İnşallah akşam akşam da siyah bürünmezsin.
<laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs> Olmaz diye düşünüyorum. Çünkü biz artık onu aldık, şu an kenetlendik, etrafındayız. Büyük geçmiş olsun. Sizin de hikayenizin e, sonuna geldik. Dinlemiş olduk. Özetledik. E, İnşallah bir daha yaşamasın diye düşünüyorum. Geçmiş olsun.
Sağ ol, inşallah.
Allah acil şifalar versin.
Amin, amin.
Gene tekrarından zaten takiplere devam edeceğiz.
Evet, inşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.